Merhaba, ben Doktor Erhan Özel, iç hastalıkları uzmanıyım. Bugün sizlere çölyak hastalığı, gluten enteropatisi denilen hastalıktan bahsetmek istiyorum. Çölyak hastalığı çocukların çocukluk hastalıkları içerisinde malabsorpsiyonun en fazla olduğu hastalıktır. Buradaki olay tamamen alınan besinle bağırsak arasındaki uyumsuzluğa bağlı olarak ortaya çıkmaktadır. Özellikle buğday, arpa, yulaf, çavdar e, alındıktan sonra bunun içerisinde bulunan gluten denilen bir maddenin bağırsağın üst kısmında, proksimal bağırsak denilen kısmındaki emilim problemidir. Yani bağırsağın üst kısmı, e, duodenum denilen kısım, proksimal kısımlar bu dışarıdan aldığımız glutenli gıdaları antijen olarak tanıyor, yanlış tanıyor, terörist muamelesi yapıyor ve bu şekilde bağırsağın üst kısmında bulunan villuslar, bağırsağın tüysü hücreleri, bizim aldığımız gıdalarda emilimi sağlayan hücreler bozulmaya başlıyor. Bu hücreler, bu tüysü hücreler bozulduğu zaman emilim bozuklukları, özellikle protein, yağ ve karbonhidrat emilim bozukluğu başlıyor. Bu emilim bozuklukları başlayınca yağ emilimi bozulduğundaki en çok bu etkilenmekte. Çocuklarda ishal, yağlı ishal ve şişkinlik olmakta. Karbonhidrat emilimi bozulduğunda ise laktoz intoleransı gibi özellikle süt ve süt ürünlerinin bulunduğu gıdaları aldığımızda laktoz intoleransından kaynaklanan şişkinlik, gaz şikayetleri olmakta. Çocukluk çağında karın ağrısı, gaz, şişkinlik, ishal, gelişme geriliği şeklinde gidebilir ve bu durumda hekimin uyanık olup gluten hastalığı konusunda araştırma yapması gerekebilir. Çocuklarda gelişme geriliği yapabilir. Erişkinlerde de sık görüyoruz, özellikle otuz kırk yaşlarında. Bunlar daha sessiz ve daha yavaş olarak karşımıza gelmekte. Bunlar dahiliye polikliniklerinde sık olarak şişkinlik, gaz, bazen ishal, bazen laktoz intoleransı şeklinde karşımıza gelmektedir. Ayrıca bu kişilerde proksimal bağırsakta emilim bozukluğu olduğu için vitamin, mineral eksikliği de ortaya çıkmaktadır. Bunlardan demir eksikliği anemisi oluşabilir, B on iki eksikliği, B bir eksikliği, folik asit eksikliği, kalsiyum düşebilir. Kişiler bunlara bağlı şikayetlerle karşımıza gelebilir. Özellikle demir eksikliğine bağlı halsizlik, yorgunluk, B on iki, B bir eksikliğine bağlı nöropatik şikayetlerle karşımıza gelebilir. Özellikle genç bir hastada, hele hele erkek bir hastada kırk yaşlarında sınırda demir eksikliği, sınırda B on iki eksikliği olan durumlarda mutlaka endoskopi yapılmalı, gastroskopi yapılarak duodenumdan biyopsi alınmalıdır. Bu biyopside bize eğer villus atrofisi şeklinde sonuçlar geliyorsa Çölyak hastalığının serolojik testlerini yapmak gerekir. Biz poliklinikte iki tane serolojik testi daha pratik bulmaktayız ve bunlar yüzde yüz tanı koydurucu testlerdir. Bunlardan birincisi anti-endomezyum I G A, diğeri de anti-doku transglutaminaz I G A testleridir. Bu testlerin pozitifliğinde ve duodenum biyopsisindeki villus atrofisi ve intraselüler lenfosit hakimiyeti şeklinde gelen bir patoloji sonucunda erişkinde de çölyak hastalığı olduğunu tespitini yapabiliyoruz. Bazen de tamamen sessiz, sakin olabiliyor. Tanı konulmadan da yaşayan insanlar vardır. Çölyak hastalığının bir tedavisi var mı, ilacı var mı dediğinizde maalesef bir ilacı, tedavisi yok. Bu glutenle olan teması ortadan kaldırmak gerekir. Glutenin girmiş olduğu bütün gıdalardan kişinin uzaklaşması gerekir ki bu da çok zor bir şeydir. Dünya Sağlık Örgütü bir kilogram gıda içerisinde yirmi miligrama kadar gluteni glutensiz diyet sınıfına sokmaktadır. Bu da şunu göstermektedir. Glutensiz hemen hemen hiçbir şey yoktur. Az glutensiz vardır. Pirinçte, mısır ununda ve patateste gluten yoktur. Özellikle e, glutensiz e, beslenim sonucunda bağırsaklar altı ay içerisinde toparlanmakta ve iki yıl içerisinde de tamamen düzelmektedir. E, ömür boyu glutensiz diyet tedavisi uygulamak gerekmektedir. E, kişilerde eğer gluteni hastalığını fark etmezsek ve bu diyeti uygulamazsak bunlar yirmi yıl sonra ince bağırsakta ince bağırsak lenfoması ki bir kanserin bir şekli veya ince bağırsak ülserleri şeklinde karşımıza gelebilir. Dediğimiz gibi tek tedavi şekli glutensiz diyetlerdir. Glutensiz diyette marketlerde, alışveriş merkezlerinde glutensiz diyet denilen bölümlerde sergilenmekte ve satılmaktadır. Ama gene de yediğimiz, içtiğimiz her şeyde etiketlerine bakmamız gerekiyor. Glutenin ne kadar olduğunu, olmadığını anlamamız gerekiyor. Hatta şampuanlarımızda, saçımızı yıkadığımız şampuanlarda, diş macunlarında dahi gluten bulunmaktadır. Bu yüzden kişinin beslenmesi, yıkanması, temizliği konusunda yapabileceği, yaptığı her şeyde gluteni araması ve glutensiz beslenmesi gerekmektedir. Dediğimiz gibi ilacı yok. Glutensiz diyet sağlıklı bir ömür getirebilir. Teşekkür ediyorum.